Liverpool dört sezon sonra Arne Slot'la Premier Lig'de Nisan ayında şampiyonluğu garantiledi. Slot, Premier Lig tarihinde bir takımın başına geçtiği ilk sezonda şampiyon olan altıncı teknik direktör olmayı başardı. Peki diğer beş teknik direktör kim? Gelin birlikte bakalım. iki bin dört iki bin beş sezonunda Chelsea'nin başına özel biri geçmişti. Bir önceki sezon Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Jose Mourinho büyük beklentilerle Chelsea teknik direktörü olmuş ve ilk sezondan beklentileri boşa çıkarmayarak şampiyonluk ipini göğüslemişti. iki bin dokuz iki bin on sezonunda Chelsea'nin başına geçen Carlo Ancelotti, Manchester United'ın önünde bir puan farkla üç sezonluk şampiyonluk hasretini Maviler adına bitiren isim olmuştu. Ancelotti ile Chelsea aynı sezonda F A Cup ve Community Shield'ı da kazanmayı başarmıştı. iki bin on üç on dört sezonunda Manchester City, Manuel Pellegrini ile zirveye ulaştı. Pellegrini aynı sezonda Manchester City ile Lig Kupası'nı da kazanmıştı. iki bin on beş on altı sezonunda Premier Lig'de bir peri masalı yazıldı. Leicester City'nin başına geçen Claudio Ranieri bu başarıyı gösteren bir diğer İtalyan teknik direktör oldu. Ranieri'li Leicester, Arsenal, Tottenham, Manchester City ve Manchester United gibi kulüpleri geride bırakarak tarih yazdı. iki bin on altı on yedi sezonunda yine bir İtalyan bu başarıya Chelsea ile ulaştı. Antonio Conte Premier Lig'de tam doksan üç puan toplayarak sezonu zirvede tamamlamıştı.